Haydi yüksek yoğunluklu baskı istiyorum. Dışarı çıkarmıyoruz. Çıktıysa 3'e 1'e dön. 3'e 1'e dön. Evet, al içeriye başka birini.
Hayır, dışarıda oynuyorlar.
Dışarı çıkarmayacaksınız kızlar. Haydi. Bravo, bravo, hadi. Evet, oyna şimdi. Topu kazanıncaya kadar mücadele. Çıktı. Çıktı, dön 3'e 1'e.
Hocam bizi çıkarsın artık ya.
Bir daha, bir daha, bir daha. Oyna. Kazanıncaya kadar baskı. Evet, bravo. Bravo, evet. Şimdi değiş. Oyna, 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 oyna. Bravo, oyna. Evet, devam. Evet, baskı. Baskı. Evet, içeriği de.